Ben sana rektör olamazsın demedim. Ben sana adam olamazsın dedim.
Cumhurbaşkanımız, asrın lideri Recep Tayyip Erdoğan 350 bin tane deprem konutunu teslim ederken siz 100 bin tane konut üreteceğiz deyip 0 tane konut ürettiniz. Evet. 630 kilometre metro yapacağız dediniz, yapmadınız. 100 bin araçlık otopark yapacağız dediniz, yapmadınız. Belediye başkanınız deprem sorununu 5 yılda çözerim dedi. Sonra çıktı utanmadan dedi ki 100 yılda dahi çözülemez. Evet, sizler o kadar merhametsizsiniz ki İzmir'de 3000 tane kooperatifteki vatandaşların hakkını yediniz. Bakın eski İzmir İl Başkanınız ne diyor? TOKİ'ye karşı bir model geliştirdik. Elimize yüzümüze bulaştırdık. El birliğiyle işin anasını ağlattık diyor il başkanınız. Evet, gerçekten anasını ağlattınız. Boykot kararı aldınız. Firmaları hedef gösterdiniz. Bir kahve firmasına çöktünüz. Bir anda boykot listesinden çıkarttınız. Demek ki değerli CHP'liler, mesele duruş değilmiş. Demek ki meseleniz ilke değilmiş. Demek ki meseleniz paraymış, paraymış. Evet. CHP'de yeni bir gelenek olduğunu görüyoruz. Parası olan borusunu öttürür geleneği. Evet, ver paranı CHP'ye, öttür borunu diyorum. Evet, sizin beceriksiz, yeteneksiz, çapsız yönetimleriniz bu ülkede canlar aldı. İstanbul'da Eda Nur belediyenin kazdığı çukurda öldü. Beşiktaş'ta eğlence merkezinde 29 canımız gitti. Ankara'da sel felaketinde 6 vatandaşımız öldü. Bolu'da, Kartalkaya'da belediye başkanınız itfaiye görevine dayısının oğlunu getirdi, canlara mal oldunuz. Evet, ama bunlar olurken vicdanınız sızlamadı. Evet, değerli milletvekilleri, Ankara'da suları ucuzlatacağız dediler. Türkiye'nin en pahalı suyunu kullanıyoruz. %3000'in üzerinde zam yaptılar. 58 kilometre Ankara'ya metro yapacaktınız. 58 santimetre yapmadınız. Ya 45 bin tane tabut yaptırdınız. Tabutlar ortada yok. 140 milyon tane karton bardak yaptırdınız. Karton bardaklar ortada yok. 100 milyon tane tahta kaşık yaptırdınız. Tahta kaşıklar ortada yok. Evet, değerli CHP'liler, 5 milyon TL'lik Ebru Gündeş'i 69 milyon TL'ye. 4.8 milyon TL'lik Taşçı'yı 42 milyon TL'ye. Evet, 4-5 milyonluk konserleri 74 milyona, 116 milyona, 96 milyona bu milletin sırtına yıktınız.
Konser ihalelerini usulsüz bir şekilde CHP'li belediye başkanınız seçim kampanyasını yapan kişilere verdi. Değerli CHP'liler, 234 tane konser ihalesinin sadece bir tanesini açık ihale yaptınız. Hiç utanmıyor musunuz Allah aşkına? Evet. Ankara'da Hıdırlıktepe'ye iki tane direk diktiniz. 2.2 milyar TL o kazıklar yüzünden vatandaşa fatura kestiniz. Ayrıca efendim, şimdi vurgun deyince CHP'li belediyeler akla geliyor. Sadece İstanbul'da harfiyat gelirinden 31 milyar TL götürdüğünüz ortaya çıktı. Nalyon faturalar, sahte alımlar, hayali ihaleleriniz tek tek ortaya çıktı.
Yani bütçe yarın sona erecek. Partilerde konuşmacılarını belirlemişler, kürsüye göndermişler. AKP'li bir tane vekil bütçeden söz etmedi. Niye söz etmedi biliyor musunuz? Çünkü bütçede faize ayırdıkları para 8 bakanlığın bütçesine ayırdıkları paradan daha fazla. Bu bütçenin neyini bahsetsinler? Borçlarının faizini ödemek için dışarıdan yeni borç almak zorunda kalıyorlar. Faiz dışı açık veriyorlar. Bu bütçenin neyinden söz etsinler? Dolayısıyla ellerinde bir tane geriye şey kalıyor: Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırmak. Evet, gerçekten saldırdınız. Arkadaşlarımıza yolsuzluktan, yetmedi terörizmden, yetmedi casusluktan dava açtınız. Nazi dönemlerinde olduğu gibi utanmadan onları tek sıra dizdiniz. Polis kardeşlerimize fotoğraflarını çektirdiniz, yandaş basına servis ettiniz. Burada olduğu gibi her gün iftira atmaya yandaş kanallarınızdan devam ediyorsunuz. Peki neden kimseyi inandıramıyorsunuz? Çünkü vatandaş şöyle bakıyor. Eğer Melih Gökçek tutuklanmadıysa diğer belediye başkanlarının üzerine gitmenin bir anlamı yoktur. Bunu dışarıya çıkın, bütün yurttaşlara sorun, size herkes aynı şeyi söyleyecektir. Şimdi dolayısıyla şöyle bir tablo var. AKP'li, MHP'li dünya kadar belediyede şaiya var. Bunların üzerine gitme. CHP'li belediye başkanlarını tutukla ve buradan bize bir yolsuzluk öyküsü anlatmaya çalış. Ankara'da dışarıya çık. Mansur Yavaş mı dürüst, Melih Gökçek mi dürüst de. Hatta bunu normal vatandaşa sorma, AKP'li vatandaşlara sor. Onların da vereceği cevap bellidir kardeşim. Şimdi başka bir şey daha var. O seni suçluyor, bu öbürünü suçluyor. Bak buralardan bir yere varamayız. Millet bizi seyrediyor. Herkesin mal varlığı var, bilmem ne var. Benim bir tane evim var. 2013 yılında banka kredisiyle aldım. 10 yıllık banka kredisi çektim, 2023'te bitti. Sen de bir ev yaptırıyorsun. 600 milyon lira dediler. Dedin ki 600 değil, 400'e vereni hemen vereyim. Ya sen o 400 milyon lirayı nereden buldun?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bütün bunların hepsini bırakın. Ben bir tane kanun teklifi verdim. Geriye kalan her şey lafı boş. Dedim ki milletvekili seçilince seçilmeden evvelki 5 yıl evvelki mal varlığını MASAK'ta saptasın. Seçildikten sonra her yıl mal varlığını yeniden MASAK saptasın. Sonra da bunu internete koyalım. Dolayısıyla burada atıp tutanlar mı dürüst yoksa bu memleketin gerçek yurtseverleri mi dürüst, hep beraber görelim. Randevu almaktan bahsediyorlar. Ya hiç görmediniz mi? Ya biraz sonra Gökhan Günaydın size Putin'in kapısında, Rusya'nın canlı yayınında, Rus televizyonun canlı yayında dakikalarca beklediğimizi söyleyecek diye düşünmediniz mi? Ayrıca düşünmediniz mi? Putin'den randevu almak için önce oğlundan İstanbul'da konuştunuz. Ona dediniz ki Trump'ın oğluyla 2,5 saat, 2,5 gün burada konuştunuz önce ve ona dediniz ki bak senden 2,5 katı daha pahalı LNG alacağım. Bütün nadir toprak elementlerini size vereceğim. Ayrıca gümrük vergilerini Amerika'ya karşı sıfırlayacağım. Yeter ki bana bir randevu ver. O randevuyu verdiler. İftira ediyoruz değil mi? Biz sizin Trump'a gitmeden evvel bunu saydık. Teker teker bunları yapacaklar diye. Sonra bunların hepsi oldu. Kim bize bunu hatırlattı biliyor musunuz? NTV muhabiri, kovdunuz ya çocuğu. Çocuğa sordular. İçeride ne oldu? Hani bir sürü şey verdiler. Türkiye neyi aldı? Adamcağız dedi ki özür dilerim, biz de babayı aldık dedi. İşte memlekete getirdiğiniz tablo bu kadar açıktır. Utanmıyorsunuz, bir de üstüne konuşuyorsunuz be kardeşim. Ha bir de bir şey söyleyeyim. İşte burada Milli Eğitim Bakanı var. Şırnak Üniversitesi Rektörü Abdurrahim Alkış şöyle diyor. Rektörünüz olarak sizden artık tam itaat istiyorum. Tam itaatle ve sadakatle bana bağlı olanı ödüllendirip terfi ettireceğim. Gerçeğini bugün çıktığımız öğretim üyesi ilanıyla hepinize emsal olarak gösteriyorum. İbret almak isteyenler üniversiteden attıklarıma baksın, örnek almak isteyenler taltif edip yükselttiklerime baksın. Bunu bir rektör söylüyor. Ben söyleyeyim, ey Abdurrahim Alkış, bunu Cumhurbaşkanı atadı, siz atadınız. Ben sana rektör olamazsın demedim. Ben sana adam olamazsın dedim.